Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu, güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. İyisinizdir umarım. Ben sizler için niyetlenerek fincanımı kapattım ve izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Bu falımız genel arkadaşlar. Bir şekilde karşılaştıysanız bu fal size özel. Fakat bunun haricinde bir de burçlara özel kahve falı yorumluyorum biliyorsunuz. İlk kez karşılaşıyorsanız da hatırlatma olsun. Yaya kadar olan kısmı çektim. Yay burcunun videosunu da akşam paylaşacağım sizlerle. Diğer burçlarımız da astrolojik sıralamayla geliyor olacak. Birkaç güne kadar zaten tamamlayacağım. Kendi burcunuzun falını da izlemediyseniz kanalımdan bulup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun bir hatırlatmasını yapayım istedim. Ayrıca ilk kez karşılaşıyorsanız da lütfen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklemeniz benim için çok önemli. Bu hatırlatmamı da yaptıktan sonra şöyle hemen fincanınızı açtım. Evet, şöyle göstermek istiyorum sizlere fincanın içini. Bu arada hemen göstereceğim. Bakın görünüyor mu? En dipte bir nazar var. Birinin gözü kalmış adeta bir şeyinizde. Ee, sık sık nazar alır mısınız bilmiyorum ama e, burada bu aralar sanki birazcık daha ya olmadık şeylerde bir nazar, kıskançlık görüyorum. Hani ucuz basit bir tane şort alırsınız kendinize. Bunda bile birilerinin gözü kalabilir. Yani orada içten içe başka sebepler var gerçi, o ayrı ama hani nazar aldığınız şey böyle çok büyük bir neden değil. Bunu demeye çalışıyorum. Yani çok mu dehşet güzel olduğunuzda birinin gözü kaldı ya da çok mu pahalı bir şey aldığınızda birinin gözü kaldı? Hayır. Ama sanki genel anlamda bir size karşı böyle bir tutumu olan birileri var da bir nazar değdiriyorlar gibi diyebilirim. Kendinizi adeta kültürlenmeye, bilgilenmeye, öğrenmeye, kişisel gelişiminize vermişsiniz. Şu gözlüğü görüyor musunuz arkadaşlar? Yani burada bilgeliği temsil ediyor. Yani birazcık daha kendinizi geliştirmeye odaklanmışsınız. Kendinizi ne anlamda derseniz illa bu oturup kitap okumak olmak zorunda da değil. Spor yapmak da olabilir. Bedenen geliştirmek istiyorum. Aslında şöyle diyeceğim, her ne kadar bedenen gibi görünse de sporun bizim zihnimize ya da başka türlü düşünmemize de katkısı oluyor. Bunun gibi başka şeyler de olabilir. Ama kendinizi diyorsunuz ki ben kendi işime gücüme vereceğim, başka şeylerle, boş şeylerle uğraşmayacağım diyerek böyle bir kendinizi motive etme şekliniz var diyeyim daha doğrusu. Böyle bir durumu gösteriyor.
Kocaman bir ayna var. Bakın görüyor musunuz? Elinizde tutuyorsunuz kocaman bir ayna, birilerine yansıtıyorsunuz gibi. Yani kendine gel, kendinle yüzleş dediğiniz birilerini hatalarıyla yüzleştirebilirsiniz çevrenizde, yakın çevrenizde birilerini. Yani daha açık sözlü olabilirsiniz ya da. Hani bugüne kadar söylememiştim ama sen de aslında böyle böyle bir insansın. Bir dön önce kendine bak, kendini sorgula. Hani birisi gelip de size e, bazen bir derdini anlatır ama hep karşıdakini suçlar ya. Siz de her defasında belki iyi haklısın deyip geçersiniz. Burada artık onu göstermek gibi. Ya bir dön kendine de bir bak. Sende de şöyle bir hata var galiba diyor olabilirsiniz. Bu tarz durumları gösteriyor. Bir koşuşturmanız var. Bulunduğunuz her yerde, yapılan her işte emeğiniz var ama görülmüyor, fark edilmiyor, takdir edilmiyor. Yani o zaman biraz elinizi eteğinizi çekmek karşınızdakiler için hem ceza hem de bir farkındalık olabilir arkadaşlar. Yani ufacık ufacık şeyler, hani bir yerde okumuştum, bak şu an e, bu, bu duruma uyuyor, o yüzden söyleyeceğim. Hani mutfaktaki şekerliği doldurmak bile bir iş ama kimse bunu görmüyor. Niye? Çünkü mutfağa her girdiğinde o şekerlik dolu. Şimdi e, bununla ilgili bir, bir şey paylaşım yapmışlardı. E, hak vermiştim. Gerçekten de onu bir boş kalsın bakalım, bir kendilerinin işi, iş başa düşsün, o zaman nasıl görecekler. Ama burada diyor ki siz bir şekilde ufak ufak şeyler bile olsa her şeyi hallettiğiniz için hiçbir yerde hiçbir emeğiniz görülmüyor. Sanki sizin hiçbir işe yaramıyorsunuz. E, hep onlar yapıyor gibi, millet bir yaptığını büyütüp bin gibi gösteriyor ya. Böyle durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Dikkatli olun diyeceğim. Uzaktan izleniyorsunuz. Bakın sadece izlemek ama harekete geçip size bir zarar verme çabası var mı? Ya da buna karşın bir aksiyon mu alınacak? Hayır, ama sadece oturmuş hani eline çekirdeğini alıp izliyor gibi düşünün. Bu tarz insanlar var çevrenizde. Merak ediliyorsunuz yani kısaca. Bir şeyler merak ediliyor diyor. Hiçbir tartışmaya dahil olmak istemiyorsunuz. Yani onaylamadığınız halde katılıyormuş, onaylıyormuş gibi yapıp insanları geçiştiriyorsunuz. O denli bir huzur arayışınız var. Aman bana bulaşmasın da onunla aynı fikirdeymişim gibi yapayım, tamam diyeyim, he diyeyim geçeyim, he deyip geçmek diyorum ben buna. Böyle bir tavrınız olacak bir yerlerde. Bir yerlerde değil aslında, birçok yerde bunu yapıyorsunuz sanki. Ama şimdi konu uzama, ne uğraşacağım ben bu kişiyle? Uğraşamayacağını bildiğiniz insanlar için aslında. Farkındalığı yüksek olan insanlara karşı bunu yapmıyorsunuz muhtemelen ama çevrenizde bu tarz farkındalığı düşük olan insanlar çok olunca sanıyorum böyle bir tepki geliştirdiniz kendi kendinize.
Ya burada suçunu bastıran birini görüyorum arkadaşlar. Bir yastık gibi sanki hani üstünü kapatmaya çalışıyor, bastırıyor. Şimdi bir kişiyle bir konuşmanız esnasında ya da normal bir şey, tartışma olması gerekmiyor. Sırf kendi yaptırdığı, yaptığı şeyi bastırmak için sizin üstünüze girebilir. Sizin küçük bir şeyinizi büyütebilir. İşte bu suç bastırma, suç kapatma, suç örtme çabası gibi, lütfen bunu fark edin. Niye böyle yapıyor? Şimdi bu konu durduk yere niye açıldı? Birisi niye sizin beş yıl önceki yaptığınız konuyu açsın? Burada bir şey var. Kendi bir haltlar karıştırıyor sanki de o ön plana çıkmasın diye oku size çeviriyor kısaca. Böyle bir tavır görebilirsiniz. Yani çok net bir şekilde elli bir rakamı görüyorum. elli bir. Arkadaşlar elli bir gün içerisinde, elli bir güne kadar, yani iki ay yok, bir buçuk, iki aya yakın bir süre gibi diyelim. Bir yükselişiniz olacak. Üstünde bir grafik gibi çünkü bir şey var. Bir özellikle kendinizi huzur bulacağınız. Huzur diyorum ben buna. Çünkü maddi bir şey de olabilir sizin için, manevi bir şey de. Ama bir rahatlama var ya. Hani bu o derdi, tasayı, gamı bir şekilde bir köşeye atma. Bir şey oluyor. Şu elli bir gün içerisinde sizin hayatınızda olumlu değişimler yaşamanızı sağlayacak bir durum olacak diyor. Burada birazcık da kendinizi serbest bırakmaya ihtiyacınız var. Her detayı hesaplıyorsunuz. Aman ayıp olmasın, ona ayıp olmasın, bu yanlış mı anlaşılır diye diye kendiniz olamıyorsunuz. Hani bir şeylere hep, ya çok ufak şeyler aslında. Hani sosyal medyada birini takip etmek bile, yani takip etmek istemiyorum ama ayıp olur diye karşılık verdim. Vermeyin mesela diyeceğim şimdi, şu an örnek olarak veriyorum. İşte bu küçük küçük şeyler birikince ne oluyor biliyor musunuz? Siz asla kendiniz gibi olamıyorsunuz. Ama şimdi böyle yapacağım da yanlış, hiç gerek yok. En iyisi bunu yapayım. Ama canım bu kıyafeti giymek istiyor ama bunu giyersem şimdi boşu boşuna eleştiri alırım. Boş ver şunu giyip çıkayım gibi gibi. Ee, ama ben bununla kendimi güzel hissediyorum. Ben bununla kendimi e, iyi hissediyorum. Bunu yapmak istiyorum yok. Kısaca e, bu konuyu bir daha düşünün diyor size. Burada kirli mendil atar gibi bakın. Yönünüz başka tarafa dönük bir şeyi atıyorsunuz hayatınızdan. Pat diye atacaksınız. Aslında bir, birinin bir hatasını, bir kusurunu, bir suçunu yakalayıp onu def etmek gibi. Böyle bir şey olabilir. Hani atıyorum artık, bitti gitti. Belki de geçmişten zaten bitmiş bir şeydi ama siz içinizde bitirememiştiniz. Onu da, kalanı da tamamen bitirmek gibi bir durumda olabilir aslında. Bu arada kısa kısa yollarınız var. Onu da söyleyeyim. Fakat e, kararsız mısınız? Ya da netleştiremediğiniz bir şeyler mi var? Bir yerlerden ya birileri size fikir olarak şuraya gidelim bunu yapalım diyor veya bir yerlerden çağrılıyorsunuz ama net mi değilsiniz veya tatil planı mı düşünüyorsunuz da hani ucu açık diyeceğim, yollarınız açık ama karar vermemişsiniz henüz. O yüzden e, sanıyorum çok yakında değil ama e, yine de bir tekrar konuşulabilir, bunu söyleyeceğim.
Evet, şöyle bir de tabağınıza geçmek istiyorum. Evet. Burada kendi kendinizi cesaretlendirdiğiniz bir konu var. Ya anlatmak istemediğiniz için ya da te- çevrenizden o desteği göremeyeceğinizi bildiğiniz için kendi kendinize yapıyorsunuz bunu. Ama işe yarıyor arkadaşlar. Cesur bir adımınız olacak ve önü açık diyor. Hani sen yaparsın biliyorum, güveniyorum, hadi bir dene. Hani bu tarz şeyler söylüyorsunuz sanki kendinize. Sinsi bir kadın var bakın yakınlarınızda. Aleni bir şekilde değil ama daha üstü kapalı bir şekilde uğraşıyor sizinle. Hani bir şeyi var ama hmm, ya belki de aklınıza gelmiştir. Ben söylediğim an gelmiştir. Şimdi e, sadece bir kadın olduğunu görüyorum bunun. Bu arada erkekseniz bile beni izleyen kişi bir erkek de olabilir ama bu kişi bir kadın. Sinsi olan kişi kadın. Onu söyleyeyim yani. İlla ki e, kadın kadına bir şey olması gerekmiyor, bir durum olması gerekmiyor ama net bir şekilde bir kadının sizinle uğraştığını görüyorum. Başaramadım, olmadı diye kafanıza takıyorsunuz bir şeyi. Yeniden başlamaktan korkmayın diye e, söylemek istiyorum. Çünkü ya yine olmazsa diye bir geri duruyorsunuz bir şeylerden. Hani başlayacağım ama çekiniyorum. Bak daha önce denedim olmadı. Şimdi ya bu da olmazsa gibi gibi. Kafanızın içi çok fazla karamsar olmaya başlamış. Cesaret her zaman iyidir arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Ne demişler? Hep bu korkaklar cesurları izleyerek hayatlarını sürdürürler ya. Hep biz evet birilerinin bir şeyleri konuşuyoruz ama hani ben de çok cesur biri sayılmam. Belki e, burada size söylemiyorum ama e, şöyle bir durum var. Hani onları konuşuyoruz ama onların umurunda bile olmuyor. Konuşuyor, geçiyorlar. Yani o yüzden biraz cesaret edebiliyor olmak lazım bir şeylere. Aşırı cesaret de e, kastım değil zaten. Hani aşırı cesaretten bahsetmiyorum ama yine de bir şeyler için bir tık cesaretli olmak ve o adımı atmak gerekiyor. Ee, sizden sanki maddi bir şeyler isteniyor. Bakın borç da olabilir veya emanet bir şey de olabilir. Hani bir, bir şeyiniz ödünç alınmak isteniyor da olabilir. Ama burada iyi düşünün diyor vermeden önce. İlla ki karşınızdaki ihtiyaçtan dolayı istiyordur ama onu geri alamama ya da zamanında alamama ihtimaline hesaba katmadan vermeyin arkadaşlar. Hani ona lazım ama size de yakın bir zaman içerisinde lazım olacaksa bunun gelmeme ihtimali de olabilir. O konuda uyarmalıyım. Evet.
Bir hevesle başlayıp da böyle bir anda soğuduğunuz bir şey olmuş veya da olacak. Bakın hayatınızda böyle bir şey olacak. Hani bir anda başlıyorsunuz, aa çok heveslisiniz, çok bir anda hani hayal kırıklığı yaşamak gibi aslında. Beni tatmin etmedi gibi bir durum. Bunu artık hangi konuda yaşarsanız kendi özelinizde alın lütfen. Ben mümkün olduğunca genel yorumluyorum. Burada bir bayrak dalgalanıyor arkadaşlar. İş hayatı veya resmi bir yolla gelecek bir zaferi, başarıyı simgeliyor ve üstünde iki rakamı var. İki hafta veya maksimum iki aya kadar böyle bir zaferiniz olacak. Oh sonunda diyeceğiniz bir mahkemeyi kazanmak da olur. İşte artık kendi özelinizde yorumlayın bunu. Ama diyorum ya, resmi bir yer aracılığıyla veya da bir iş hayatı gibi bir durumda bir yükseliş vesaire bir şey olabilir. Bunları da gösteriyor olabilir. Bir şeylerin sevinci var içinizde. Yani aslında kısa süre içerisinde yaşanacak, sizi mutlu edecek küçük şeylerden bahsediyorum. Fakat bunun sevincini içinizde yaşıyorsunuz. Kimseye belli etmemeliyim, kimse duymasın. O enerjinin bozulmasından mı korkuyorsunuz? Ya da daha net bir şey yok. Evet, güzel bir adım bu ama henüz paylaşılacak kadar büyük değil mi diyorsunuz, bilemeyeceğim ama biraz daha kendi içinizde tutmak isteyeceksiniz. Burada ailenin bir, nasıl diyeyim, böyle bir dışarıyla birleşmesi gibi, yani bir akrabalık bağlarıyla alakalı mı bir durum var? Hani bir birleşim, bir şey var sanki, akrabalarla ilgili bir konu olabilir. Bir araya gelinmeyi gerektirecek. Sanki çünkü burada böyle bir iç içe geçiliyor gibi bir durum var. Bir akrabalarla ilgili bir mevzu, bir destek, bir durum söz konusu olabilir diyeceğim kısaca. Birine çok mu kızgınsınız? Ya burada elinizde kocaman bir kaya parçası mı desem nedir? Siz de savaşçı gibi giyinmişsiniz. Gidiyorsunuz kafasına atmak için sanki. Yani tabii bu gerçek anlamıyla kavgaya gitmek değil. Ee, burada söylemeye çalıştığım, ne olursa olsun içimde kalmayacak, onu o lafı söyleyeceğim. Ya da onu o yaptığıyla yüzleştireceğim. Ya da onu günü, yani orada öyle bir laf edersiniz ki çok ağır. Bunun gibi bir şey yaşayabilirsiniz. Belki sizi bu noktaya getirmek için ne yaptı bilmiyorum yalnız. Çünkü o kadar büyük duruyor ki bu taş. Hani bunu ne olursa olsun söyleyeceğim yani artık dediğiniz. Hani çünkü normalde acaba biraz daha e, dilinizin ayarı var ve bir şeyleri söylemek istemiyorsunuz, insanları kırmak istemiyorsunuz ama burada diyorsunuz ki hak etti. Ne olursa olsun bunu söyleyeceğim gibi bir durumunuz olacak diyor arkadaşlar. Evet. Bugün de falımızın burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Akşam Yay burcunun falını sizlerle paylaşacağım. Burcunuz yaysa burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın. Yeni fallarımıza tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.